Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizinle 2 gün önce yeni çıkan GPT-4 ile alakalı konuşacağız. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. OpenAI 2 gün önce yeni dil modeli GPT-4'ü tanıttı. Yani ChatGPT'den tanıdığımız ChatGPT4 olarak adlandırabiliriz. Çok modlu bir yapıya kavuşan yeni yapay zeka modeli önceki versiyonu olan GPT 3.5'a göre daha önemli geliştirmeler aldı. Yani ChatGPT'yi biz kullanırken ücretsiz 3'tü. Onun 3.5'u vardı. Şimdi tamamen 4'ü getirdiler. Bu şekilde anlatabilirim. ChatGPT ve dall-e diye bir yapay zekamız vardı gibi yapay zeka araçlarının sahibi olan OpenAI hali hazırda GPT-4'ü kullanıma sürmüş durumda. Bu şekilde bir sitesi var. Bizde nerede değişiklikler yaptıklarını gösteriyorlar. Yani yazdığımız şeyi değiştirebildiğini bu şekilde örneklerle göstermişler. Daha sonrasında çok büyük bir matematik zekası koydular bu siteye. Bir de şurada videosu var, tanıtım videosu. Bu tanıtım videosunda da
GPT-4 takes what you prompt it with and just runs with it.
şöyle bir araç çıkardılar. Yani artık GPT-4'te fotoğraf, video bunları da ekleyip bunları da kullanabiliyoruz.
From one perspective, it's a tool, a thing you can use to get useful tasks done in language.
Burada videoyla bize her şeyi anlatıyorlar zaten.
From another perspective, it's a system that can make dreams thought.
Bunun sesini kısamıyorum.
It can take it. It understands images and
O yüzden şimdi durdurarak biz ilerleyelim. Bakın görselle bize yapabileceğimiz değişiklikleri burada
GPT-4 training finished last August.
anlatıyorlar. Gördüğüm örneklerde şöyle bir örnek vardı. Fotoğrafı koyarak şöyle overview yapalım. Burada gözükecek mi? Fotoğrafı koyduğunuzda fotoğrafın içindeki, üzerindeki yazıları değiştirebiliyorsunuz. Onu söylüyordu. Burada GPT-4 ile oluşturulmuş araçları gösteriyor. Duolingo, Be My Eyes, Stripe, Morgan Stanley, Khan Academy, Government of yani İzlanda, Yeni Zelanda pardon, Yeni Zelanda'da bunu kullanıyor. Şu an kullananlar bunlar. Siz de kullanabilirsiniz tabii ki de ama maalesef ücretli bir yapıya sahip. Daha sonrasında neler anlatabilirim size? Bununla alakalı yani ChatGPT4 neler yapabiliyor?
ChatGPT4 şöyle avukat olabiliyor artık, yani bir avukat yapabilirsiniz. Dava dosyası oluşturabilirsiniz. Burada join <clears throat> waitlist diyerek GPT-4 bekleme listesine girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi try on ChatGPT Plus dediğimde beni ChatGPT atıyor. Ama benim ChatGPT 3.5'ta 4'ü kullanabilmem için buradan upgrade plan yaparak bunu yükseltmem gerekiyor. Diğer ürünleri, diğer yapay zeka araçlarını görebilmem adına. O yüzden hani ücretsiz kullananlar için üzücü bir şey. Daha sonra neler yapabiliyor? İlaç keşifleri yapabilir. <clears throat> Elle çizilmiş bir taslağı işlevsel bir web sitesine de dönüştürebiliyor. Yani o kadar geliştirmişler. Tabii ne kadar düzgün çalışıyor ben şu an size söyleyemem. İlaç keşfi dememin sebebi de bir kaşif yapıya sahip. Yani bu sadece ilaç keşfi için değil. Başka bir durumları, başka bir araştırmanın keşfini de sizin için yapabiliyor. Uygulamalar geliştirebiliyor. Yani bir mobil uygulamanız varsa mobil uygulamayı rahat bir şekilde geliştiriyor. Yine sizin yazdıklarınıza göre matematik işlemleri yapabiliyor. Daha aklıma gelmeyecek, yani artık aslında sınırsız işlemleri yapabiliyor. Aklınıza gelecek gelmeyecek bir sürü işlem, bir sürü araç, bir sürü kolaylık. Tabii bunları deneyebilmek için planı yükseltmek gerekiyor. Planı yükseltmiş olan yabancı içeriklerden ne kadar doğru çalıştığına bakarak dilerseniz siz de planı yükseltebilirsiniz. Ben yakın bir zamanda yükseltmeyi düşünüyorum. Yükselttikten sonra sizinle daha detaylı video paylaşacağım. Umarım bu kadarı faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.